Evet kıymetli hemşehrilerimiz, Aksaray Dernekler Federasyonu ofisimize hayırlı olsun ziyaretini teşrif eden Niğde Dernekler Federasyonu Başkanımız, aynı zamanda Azmi abimiz de geldi. Kendilerine bir mikrofonumuzu takdim edeceğiz. Onlar da bizi hemşehrilerimiz adına konuşmanızı yapacak. Buyur başkanım.
Evet, değerli Aksaraylı hemşerilerim, öncelikle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Biz Niğde Dernekleri Federasyonu olarak her daim bizden biri olarak gördüğümüz değerli Aksaraylı hemşerilerimizin yanında olduğunu gösterme adına bugün genel merkezini ziyarete geldik Davut Başkanımız ve yönetimine. Öncelikle Davut Başkanımıza misafirperverliği için çok teşekkür ediyoruz, yönetimine de. Genel merkezinin de hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. İnşallah hayırlı hizmetlere vesile olur. Burada güzel toplantılarda yapılır ve güzel etkinliklere imzalar atılır. Biz Niğde Dernekleri Federasyonu olarak her zaman Niğde, Nevşehir, Aksaray kardeş şehir olarak sloganımız bu şekildedir. Kapadokya bölgesinin insanlarını güçlü kılma adına İstanbul'da elimizden geleni en iyi şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Ayrımız gayrımız yoktur. Aksaray Federasyonu'na, Davut Başkanımızın nezdinde ve yönetimine başarılar diliyoruz. Aksaray derneklerimize çalışmalarında büyük gayret sarf etmeleri adına, Davut Başkanımızın ve yönetimine destek olmaları adına da yanında durmalarını istirham ediyoruz. Niğde Dernekleri Federasyonu olarak da her zaman Aksaraylı hemşerilerimizin emrindeyiz. Allah'a emanet olun.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederim kıymetli başkanım. Teşekkür ederim kıymetli başkanım. Ayaklarınıza sağlık. Geldiniz. Her zaman olduğu gibi mertliğinizi, Ömer Halis Demir'in kardeşi olduğunuzu, evladı olduğunuzu gösterdiniz. Biz Niğdeli kardeşlerimizden razıyız.
Allah razı olsun.
Hiçbir şey, hiçbir siyasi oluşum, hiçbir ticari oluşum, hiçbir sosyal bir oluşum bizim dostluğumuza, kardeşliğimize, abiliğimize kesinlikle gölge düşüremez. Biz Niğde, Nevşehir, Aksaray ve Kırşehir olarak beraberiz. İstanbul'da totalde 600-700 bin bir nüfus yapıyor, dördümüzün nüfusu. Biz asla birbirimizden kopamayız, asla birbirimizden ayrılamayız. Biz bir Niğdeli neredeyse biz o gün orada Niğdeliyiz. Bir Nevşehirli neredeyse biz o gün Nevşehirliyiz. Aksaray neredeyse Aksaray'lıyız. Kırşehir neredeyse oradayız. Biz Bozkır'ın çocuklarıyız. Sizin de buyurduğunuz gibi Kapadokya'nın başı, girişi, ortası bizlerde. Bu memleketin öz, hakiki mayasıyız. İnşallah Teala bundan sonra hep beraber hareket edeceğiz. Azmi abimiz sağ olsun Sultan Gazi Bize her konuda öncülük yapıyor. Siz de Niğde Federasyonu olarak, yönetimimiz olarak zaten birebir de görüşüyoruz. Şunu bilin, Aksaray Dernekler Federasyonu, Niğde Dernekler Federasyonu ve Nevşehir ve Kırşehir birbirinden ayrı değildir. Bunun aksini düşüneni biz kabul etmiyoruz. Böyle bir şey de kesinlikle onaylamıyoruz. Biriz, iriyiz, diriyiz, hemşeriyiz, arkadaşız.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim tekrar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet, bugün akşam Aksaray Federasyonu'nu ziyarete geldik. Niğde Dernekler Federasyon Başkanımız ve yönetimi olaraktan. Biz zaten Sultan Gaziliyiz. Sultan Gazi'de de Aksaray'ın federasyonunun yeri olması bizleri sevindirdi. Bu bizim yerimiz. Niğde, Nevşehir, Aksaray her zaman Kapadokya Dernekler Birliği diye oluşumumuz vardı. Yine beraberiz. Yine her zaman ve her zaman Davut kardeşimizin yanında olacağımı özellikle beyan etmek istiyorum. Her şekilde hemşerilerimizin hizmetkarıyız. Davut kardeşimize de özellikle destek olmalarını istiyoruz. Ben de onun yanındayım. Biz Sultan Gazili olaraktan burası, ben misafir değilim, ev sahibiyim. Allah hepinizden de razı olsun. Sonsuz teşekkür ediyorum herkese. İyi akşamlar diliyorum.
Çalışıyor herhalde başkan. Tamam, şöyle dursun. Evet, Aksaraylı saygıdeğer hemşehrilerimiz, hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Recep Tosun ben, Niğde Kayırlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Niğde Dernekler Federasyonu Başkan Vekilliği görevini yürütüyoruz. Bugün Aksaray Dernekler Federasyonumuzun Sultan Gazi'deki genel merkez açılışı için hayırlı olsun ziyaretine geldik. Ben öncelikle Davut Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun böyle bir mekanı Aksaraylılara kazandırdığı için. Rabbim birliğinizi, beraberliğinizi daim eylesin. Niğde olarak, Nevşehir olarak, Aksaray olarak inşallah Sultan Gazi'de, Esenler'de, bütün ilçelerimizde, İstanbul'da hep birlikte güzel projeler yapmayı diliyoruz. Biz bir olursak inşallah İstanbul'da da Anadolu olarak ses getirmeye devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrardan hayırlı olsun diliyorum.
Buyurun.
Cümleten selamun aleyküm. İsmim Abdurrahim Ulusoy.
Niğde Bor Postalı Köyü Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Niğde Dernekler Federasyonu Teşkilat Başkanı görevini yürütüyorum. Bugün Niğde Dernekler Federasyonu Başkanımız, Başkan Vekilimiz ve Azmi Başkan'la beraber federasyonumuz adına Aksaray Dernekler Federasyonu'nun ziyarete geldik. Rabbim hayırlı eylesin. Davut Başkanımıza ve yönetimine bundan sonraki süreçte yapacakları programlarda başarılar diliyorum. Rabbim bizlerin Niğde, Aksaray, Nevşehir, Anadolu'nun bütün illerini kardeş olarak, bir ve beraber olarak nasip etsin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Cümleten hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz. Ağzına yüreğine sağlık. Tüm katılımcı hemşerilerimizin ağzına yüreğine sağlık.
Siz de sağ olun.
Kendilerine ayaklarına sağlık. Bizlere şeref verdiler, onurlandırdılar. Her birine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Aksaray Dernekler Federasyonu ailesi olarak.